Herkese yeniden merhaba. İçimden Bi Ses Podcast'ine tekrar hoş geldiniz. Ben Beyza. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da bir anket yaptım. Yeni bölümün konusu ne olsun diye size birkaç tane seçenek sundum. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer görmemişsinizdir. Etmek isterseniz Beyza Gur Sengul olarak bulabilirsiniz. Ankette en çok istenen konu ilişkiler ve arkadaşlıklar konusu oldu. Ben de bu konu üzerine bir bölüm kaydetmek istedim açıkçası. Ama tabii ki ilişkiler ve arkadaşlıklar deyince çok derin, çok çetrefilli bir konu. Farklı farklı açılardan ele alınabilecek bir konu. Ben nasıl ele alsam bu konuyu diye düşündüm ve benim ilişkilere bakış açımı yansıtan bir açıdan ele almak istedim. Benim ilişkilerle ilgili en temelde her zaman aklımda tutmaya çalıştığım bir şey var ki o da ilişkilerin bir raf ömrünün olduğu. Dedim ki o zaman ben bu konuyla ilgili bir konuşayım. İlişkilerimizin bitmesi, bitebilecek olması, aslında onların da birer son kullanma tarihi olmasıyla alakalı burada sizinle biraz sohbet edelim istiyorum. Biz insanlar doğduğumuz andan itibaren aslında bir şekilde dünyayla ve etrafımızdaki kişilerle iletişime geçmeye başlıyoruz. Önce küçük küçük mimiklerle, küçük küçük seslerle, sonrasında konuşmayı öğrenerek ve büyüdüğümüz ailenin aslında bakış açısına, fikirlerine ve sizi büyütme şekline göre hayata bakış açınız da şekillenmiş oluyor. İletişim kurma şekliniz de, ilişki kurma şekliniz de aslında ailenizin size öğrettiği biçimde ilerliyor diyebilirim. Tabii eğer siz de benim neslimdenseniz, artık biz Y mi oluyoruz, ne oluyoruz, inan o kısımları da bilmiyorum. Ben 94 doğumluyum, 30 yaşındayım şu anda. Dolayısıyla benim yaş civarımdaki kişiler için söyleyebilirim ki bizim ailelerimiz kendi ailelerinden gördüğü şekilde bizi büyütmeye çalıştılar. Yani bugünün ebeveynleri gibi pek değil. Çoğumuzun ebeveynleri yüksek ihtimalle benim anne ve babamın olduğu gibi erken yaşta evlenmiş olma ihtimali çok yüksek o zamanlarda. Dolayısıyla aslında kendilerini çok fazla geliştiremeden, dünyanın çok fazla farkına varamadan hemen evlenip birer ebeveyn olmuş oluyorlar. Sizi büyütürken de tabii ki ister istemez hatalar, yanlışlar yapıyorlar. Çünkü onlar da bir şey öğrenmediler. Onların sizi büyütürken yaptığı hatalar da sizin ilerleyen zamanlardaki iletişiminizi, insanlarla olan ilişkilerinizi etkiliyor. Ben mesela içe dönük bir insanım. Kendimi çoğu ortamda, çoğu durumda ifade etmek benim için gerçekten zor olabiliyor. Kendimi dışa döndürmem çok zor olabiliyor. Bu tabii ki benim karakterimle ilgilidir. Fakat karakterimi oluşturan şey zaten büyüdüğüm ailenin ta kendisi, nasıl büyütüldüğüm aslında. Demek ki ben çok fazla duygularımı, düşüncelerimi ifade edebilecek şekilde yetiştirilmemişim. Geriye dönüp baktığımda bunu görebiliyorum, bunu gözlemleyebiliyorum. Bundan dolayı da ben mesela özellikle öfkemi ifade etmek konusunda Çok pasif kalırım, öfkemi ifade edemem genelde. Bu da bende içime atmama çok fazla sebep oluyor. Mutsuzluğumu, üzüntümü de ifade edemediğim çok fazla an oluyor. Sonra bu da ne yazık ki birçok olumsuz anlamda bizim hayatımızda ilişki kurduğumuz insanları ve ilişkilerimizi de etkilemiş oluyor. Sonra ne oluyor? Hepimiz bu çocukluk travmalarımızı atlatabilmek için kapı kapı terapist geziyoruz. Terapist koltuklarında bol bol oturuyoruz efendim. Şimdi burada bir sponsorlu terapi içeriği olacak zannetmiş olabilirsiniz. Ama yok, yani en azından <laughs> şimdilik yok. İnşallah olur. Keşke olsa, ne diyelim. Şaka bir yana konumuza geri dönecek olursak, dedim ya karakterimiz ilişki kurma biçimlerimizi dahi çok fazla etkiliyor diye. Şimdi ben öfkemi, üzüntümü ya da mutluluğumu hayatımda ilişki kurduğum bir insana, bu arkadaşım olabilir, sevgilim olabilir, akrabam olabilir, ifade edemiyorsam eğer, ifade edemeyeceksem eğer, orada ne kadar sağlıklı bir ilişkiden söz edebiliriz? Karşınızdaki insanın da sizin gibi benzer şekilde yetiştirildiğini düşünürsek ve varsayarsak ortaya daha da korkunç bir manzara çıkıyor aslında. Dolayısıyla ilişki dediğimiz şey karşılıklı çabanın ürünüdür. Bu her nasıl bir ilişki türü olursa olsun her zaman çabaya ihtiyaç duyan bir şeydir. Ama bu bölümde özellikle vurgulamak istediğim bir şey var ki sağlıklı veya sağlıksız bir ilişki size artık vaat ettiği şeyleri yerine getirmiyorsa, yeterince karşı taraf sizin için çaba göstermiyorsa ya da sizin içinizden artık o ilişki için çaba göstermek gelmiyorsa o ilişki bitmelidir. Yani ilişkilerin de bir raf ömrü vardır. Zamanı dolanın gitmesine izin ver isimli bir bölüm var kanalımda. İsterseniz onu da dinleyebilirsiniz. Yine bu bağlamda bir içerikti o da. Ben genelde özellikle son yıllarda arkadaşlık ilişkilerimle alakalı bitişler ve bitirişler yaşadım. Kendi öz irademle oldu büyük çoğunluğu. Çünkü 30'lu yaşlara yaklaştığınızda artık ne istediğinizi bir arkadaşlıktan ya da bir ilişkiden çok daha iyi biliyorsunuz ve zamanınız o kadar kıymetli ki sizi anlamayan, size alan tanımayan, kıskançlık düşünen, ne bileyim sizinle alakalı şeylerle çok da fazla ilgilenmeyen, çabalamayan insanlara hayatınızda yer vermek istemiyorsunuz. Bu da gayet doğal. Ben eskiden şöyle düşünürdüm. Hayatıma birileri girdiyse girmiştir artık ve o hep benim hayatımda olacaktır. Sonuçta birbirimiz için emek vermişizdir. Birbirimizin üzerinde hakkımız vardır. Bu da büyütülürken çok fazla öğrendiğimiz bir şey. Hakkı var senin üzerinde. Halbuki bu bir ilişkinin sürmesi için bir gerekçe olmamalı. İşte bu düşünce yapılarından dolayı hayatımdan insan çıkarmak diye bir kavram benim için hiç yoktu. 20'lerimin ortasına kadar neredeyse böyle bir kavram hayatımda yoktu. Ama 20'lerin sonlarına doğru Dedim ki Beyza, hayatındaki insan artık sana hizmet etmiyorsa demek ki bu ilişki bitmelidir. Akrabalarımdan da görüşmemeyi, ilişkiyi bitirmeyi tercih ettiğim insanlar oldu. Arkadaş çevremden de aynı şekilde artık görüşmeyi tercih etmediğim, benim hayatıma hizmet etmeyen insanlar oldu. Hayatımdan birilerini çıkarmak beni kötü bir insan yapmaz. Bu arada karşımdaki kişiyi de kötü birisi yapmaz. Sadece birbirimiz için vadeyi doldurduğumuz anlamına gelir aslında. Çünkü biz aslında neden birileriyle ilişki halindeyiz? Onu bir düşünmek lazım. Benim neden mesela arkadaşım, dostum var hayatımda, eşim var, annem, babam, kardeşim var. Bu insanlar bana iyi gelen, benim yanımda olan, beni destekleyen, bana alan tanıyan, benim için çaba gösteren, benim de aynı şekilde ilişki dediğimiz şey karşılıklı. Bunlar sağlanabiliyorsa o ilişki sürmelidir ve hayatta size bir hizmet sağlıyor, bir fayda sağlıyor aslında o ilişkiler. Ama bunun tam aksi ise o ilişkileri sürdürmeye çalışmanın, zorla ilerletmeye çalışmanın bir manası var mı sizce? Bence hayatımızda ne tür ilişkiler olmamalı biliyor musunuz? Tabii ki bunlar tamamen benim fikirlerim, benim kırmızı çizgilerim. Herkes için bu farklı olabilir. Ama benim listemde neler var? Hangi ilişkiler bana göre hayatımızda olmamalı? Bir kere bencil insanlar ve o insanlarla kurduğunuz ilişkiler. Bencil insan sadece kendisini düşünür ve sadece kendi çıkarları için o ilişki içerisinde var olur. O yüzden öyle insanlardan uzak durulmalı bana kalırsa. Onun dışında nedir? Bence size alan tanımayan ilişkiler. Bu ilişkiler gerçekten insanı bir noktadan sonra boğmaya başlıyor. Bu nasıl olabilir? Sürekli görüşmek istiyor olabilir ya da sürekli aramak, konuşmak istiyor olabilir. Neden aramıyorsun, neden sormuyorsun, neden görüşmüyoruz diye sizi sürekli darlayan insanlar. Bu tarz ilişkiler insanı gerçekten inanılmaz derecede yoruyor. Sevgiliniz de olsa, arkadaşınız da olsa sürekli karşınızdaki insana karşı bir mahcubiyet hissederseniz eğer, aramalı mıydım, görüşmeli miydim, yazmalı mıydım, meli malılara geçtiyse bir ilişkide olay, bence o tarz ilişkiler hayatınızda olmamalı. Çünkü zaten hayatımızda yeterince zorluk ve yeterince challenge var. Bir de ilişkileri nasıl yürütmeliyim diye bu kadar fazla kafa yorarsak hayat çok keyifsiz, çok tatsız bir yer olur. Bir de bence kıskanç insanlarla kurduğumuz ilişkiler. Sevgililikte zaten bunun aşırılığı inanılmaz derecede toksik bir ilişkiye çevirir o durumu ama arkadaşlıkta da kıskançlık bence çok tehlikeli ve çok sinsi bir şey olduğunu düşünüyorum. Eğer karşınızdaki insan sizin bütün mutsuz günlerinizde, bütün başarısız günlerinizde "Ah canım benim" diyerek yanınızda oluyor fakat başarılı olduğunuz, mutlu olduğunuz, ön plana çıktığınız anlarda sizin yanınızda olmuyorsa, bir tebrik etmekten bile acizse Bence o tarz insanlardan ve ilişkilerden uzak durmalısınız. Bir ilişkiye başladınız diyelim. Bir flört olabilir, yeni bir arkadaşlık olabilir. O ilişki başlarda çok güzel olabilir bu arada. Size çok keyif veriyor olabilir. Tam aradığınızı bulmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama süreç içerisinde çok da umduğunuz, beklediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Hayat bu, her zaman söylüyorum ya, dümdüz bir çizgi değil. Siz de değişiyorsunuz. Karşı taraf da değişiyor. Hayat akıyor, bakış açıları değişiyor. Bugün size hizmet eden şey yarın etmeyebiliyor. Beklentinizi karşılayamayabiliyor. İşte öyle zamanlarda diyorum ki ilişkiler bitebilir. Bitmesi gereken zaman zaten sinyalleri gelir size. O zaman ne kendinizi yıpratın, ne karşınızdaki insanı yorun, baskılayın. Hiç böyle şeylere gerek yok. Hayatımızdaki ilişkiler bence bize iyi gelmeli, bize huzur vermeli, zorlandığımız yerde bize destek çıkmalı, anlayış göstermeli ve alan tanımalı. Alan tanınması özellikle 30 ve üstü yaşında olan dinleyicilerim beni çok iyi anlayacaklardır. O kadar fazla alana ihtiyaç duyuyorsunuz ki bazen günlerce kimseyle konuşmak istemiyor olabiliyorsunuz. Kimseyle görüşmek istemeyebiliyorsunuz. O yüzden karşınızdaki insanın size alan tanıması da o ilişki için bir çabadır aslında. Nasıl kendimiz zaman zaman check-up'a gitmeye, bir kontrolden geçmeye ihtiyaç duyuyorsak hayatımızdaki ilişkilerin de bence ara ara bir röntgeni çekilmeli. Nasıl gidiyor? Bana iyi geliyor mu? İyi gelmiyor mu? Hayatı benim için kolaylaştırıyor ve keyifli hale getiriyor mu? Yoksa daha da mı zorlaştırıyor? Bunları bir tartıp biçip o ilişki artık olmalı mı, olmamalı mı? Buna bir karar verilmeli. Çünkü diyorum ya, hayat gerçekten çok kısa ve sahip olduğumuz en değerli şey bence zamanımız. Ve o zamanı kiminle geçireceğimize de bizim karar vermemiz gerekiyor. Hayatımızın direksiyonunda biz oturuyoruz. Ve yan koltuğa da kimin oturacağına elbette ki biz karar vereceğiz. Bunu kibir veya ego gibi kesinlikle algılamayın. Her zaman söylüyorum, karşınızdaki insan için de bu ilişki artık iyi bir noktada olmayabilir ve o da o ilişkiyi bitirmek istiyor olabilir. Bu açıdan baktığımızda da sizin buna bu sefer okey olmanız gerekiyor. Birbirimize hayatı zorlaştırmayalım. Eğer birbirimiz için hayatı keyifli hale getiriyorsak ne güzel, ne mutlu. Tabii ki sonsuza kadar sürsün o tarz ilişkiler. Ama bunun tam tersi ise de o kadar da sürünmenin, üzülmenin, ağlamanın gerçekten hiçbir gereği yok. Hayat akıyor, devam ediyor. Bugün hayatımızdan bazı insanlar çıkar, yarın bazı insanlar girer. Sanıyorum ki çok konuştum. Bu ilişkiler konusu uzar gider. Dediğim gibi çok çetrefilli, çok kollu bir mesele, ilişkiler meselesi.
Eğer isterseniz belki sadece flört, sevgililik ya da evlilik üzerine de bir bölüm kaydedebilirim. Lütfen yorumlarınızı benimle sosyal medya üzerinden paylaşmayı unutmayın. Sizin fikirlerinizi alıyorum, ona göre bölümler oluşturuyorum ya da bölümleri ona göre şekillendiriyorum. O yüzden sosyal medya üzerinden benimle iletişim kurmayı ihmal etmeyiniz. Umarım bu bölümü keyifle dinlemişsinizdir ve umarım size ilham olmuştur. Eğer podcast'imi severek ve keyifle takip ediyorsanız takip etmeyi, platformlar üzerinden oylamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.